Motoryat nokta com.
Her şey bin dokuz yüz altmış dörtte Ayvansaray'da küçük bir atölyede başladı. Bugün ülkenin en büyük yatçılık firmalarından biriysek bunu üç metrelik sandallar inşa ederken büyük hayaller kurmamıza ve hiç durmadan çalışmamıza borçluyuz. Ramazan Mengi tarafından kurulan şirketimiz en az onun kadar deniz sevdalısı Muzaffer Yay'la güçlerini birleştirmiş ve Mengi Yay adı sektörde daha da emin adımlarla yürümeye başlamıştır. Günümüzde Nuh Sanayi sitesinde faaliyet gösteren şirketimiz çelik tekne üretimine geçmekle kalmamış, mega yatlar inşa etmeye başlamıştır. Denizcilik sektörünün önemli ödüllerinden biri olan Altın Çipa'ya layık görülen Mengi Yay, İstanbul İhracatçılar Birliği'nden çeşitli dereceler alarak başarısını taçlandırmıştır. Küçük sandallardan mega yatlara uzanan şirketimizin yolculuğu azimle ve inançla devam etmektedir. Düşlediklerinizden de öte yatlar tasarlamak ve onları denizle buluşturmak için uzman kadromuzla hizmetinizdeyiz. Çok sayıda tekne üretmek yerine kaliteli tekne üretmek ilkesiyle hayallerinizi gerçekleştirmek için buradayız. Mengi Yay.
Motoryat nokta com.